Ne zaman yapacağız? yedi kırk beş, altı kırk beş, altı kırk beş mi? Başkan yetişemez bize.
Ee, güzel bir Hıdrellez sabahında altı Mayıs iki bin yirmi iki sabahında tüm vatandaşlarımızla sahilde e, güzel bir katılımla ve herkesin umutla, e, herkesin, bütün vatandaşlarımın yüzünde umut, heyecan var. Güzel günlerin beklentisi var. Dileklerimizi tuttuk. Akşamdan gül dalını astık. Adet böyleymiş. Sabahleyin de denize attık. Dileklerimiz var. Ama ben dileğimin bir tanesini söyleyeyim. Bütün insanlığın mutlu, sağlıklı, güzel günlere kavuşması dileğim. En büyük dileğim odur. Ee, üç senedir Ramazan'a rastladığı için e, Hıdrellez kahvaltısını yapamadık. Artık şimdi üç sene geriye gidince bundan sonra önü açık, devamlı her sene altı Mayıs'ta bizim Büyükşehir Belediye'mizin e, Tekirdağ sahilinde, yani Süleymanpaşa sahilinde e, Hıdrellez kahvaltısı oluyor. Bu sene de çok daha fazla bir katılım var. Çok da ben de memnun oldum bundan. Daha da güzel günler bizi bekliyor ve aynı şey önümüzde iki sene var daha yerel seçimlere ve vatandaştan aldığımız yetkinin bitmesine iki senemiz var.
Covid dolayısıyla kayıp zamanı bu iki seneye sığdırdık, programlarımızı yaptık. Allah kısmet ederse ne söz verdiysek hepsini yerine getireceğiz ama bu sabahki heyecan, bu sabahki katılım beni çok umutlandırdı. Ee, bütün Türkiye için, ülkemiz için güzel günler olsun diliyorum.
Başkanım, Covid neredeyse sona erdi. Hıdrellez yazın başlangıcı ve hizmetlerin de yeni hizmetlerin de başlangıcı herhalde.
Evet. Tabii. Zaten program hazırlandı. Biz bir, bir Nisan'dan itibaren bütün gücümüzle sahadayız. Çok da aktif çalışacağız. Özellikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte çok hareketli bir çalışma olacak. Beklenen yatırımların tamamlanması var. Bir aksilik olmazsa Temmuz toplantımızı, Mayıs, Temmuz meclis toplantımızı iki bin yirmi ikinin yeni binamızda yapacağız. Oraya da ufak ufak taşınmaya başladık. Ee, dün de bir toplantı yaptık. Otogarı da Haziran'ın on beşine kadar açmayı düşünüyoruz. Böyle arkadan diğer yatırımlar gelecek. Hizmetler devam edecek. Teşekkür ederim.
Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Covid'den dolan boşluğu hızlı bir şekilde bu dönemde tamamlanacak diyebilir miyiz?
Elbette, aynen doğru, aynen doğru.
Gökhan kardeş, bugün güzel gün. İnşallah bu güzel gün Millet İttifakı'nın iktidarının başlangıcı olacak diye umut ediyoruz. Dualarımız ve her şeyimiz o yönde. En yaklaşan sandıkta böyle doğan güneş gibi bir ülkeye yeni bir güneş doğacak. Bu güneş de Millet İttifakı'nın güneşi olacak diyoruz.